Evet, haftanın beleşi videosuna hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Geçen hafta biliyorsunuz işlerimin yoğunluğu nedeniyle videolara bir hafta ara vermiştik. Ara verdiğimiz için doğal olarak da haftanın beleşi videosuna da ara vermiş olduk. En son yaptığımız videoda da söylemiştim. Ben bu videodan sonra hangi oyunun videosunu hazırlayacağız, buna da karar verdim. Hatta oyunu da konsola indirdim demiştim. Gerçekten de o şekilde olmuştu. Fakat dediğim gibi geçen hafta araya o bir haftalık hafta sonu da birleştirince on günlük boşluk girince benim için elzem olan bir on gündü. O boşluğu kullanmam gerekiyordu. Haftanın beleşi de gelmedi. Ama dediğim gibi önceden karar verdiğim oyunu bu hafta ben sizlere tanıtacağım. PlayStation Plus Extra ve Deluxe üyeleri buna erişebiliyorlar. Essential'la verilmedi bu oyun. Ben de bu oyun kutulu olarak da var. Hatta ben kutusunu daha henüz açmadım. Açmadım derken üzerindeki bu koruma poşeti var. Onu dahi açmadım. Duruyor. Yurt dışından getirtmiştim. Şu aralarda da Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam uygun fiyata kutulu olarak alma şansına sahipsiniz. Ama bizim işte arşiv koleksiyon işleri yok. Biz dijital olarak oynasak da yeter diye düşünüyorsanız oyunumuz Plus'ta verildi. Bu geçen ayın oyunlarındandı. Gerçekten de çok güzel. Kökleri oyun tarihinin ta geçmişine dayanan gerçekten önemli bir oyun. Hangi oyun? Gelin hep beraber bakalım. Oyun kataloğumuza geliyoruz zaten. Oyun kataloğuna girdiğinizde hemen üst taraflarda oyunumuzu göreceksiniz. Dragon Quest on bir Echoes of an Elusive Age Definitive Edition bir de. Bu oyun ilk önce çıktı Echoes of an Elusive Age diye, fakat daha sonra işte bunun Definitive Edition'ını da çıkarttı Square Enix. Oyunla ilgili bilgilere bir bakalım. PlayStation dörde özel bir bonus vermişler. Statik tema. Henüz PlayStation beşte bir tema değişikliği yapma gibi bir şansımız yok. Hangi güncellemeyle gelir, hangi firmware ile gelir bilemiyorum. Efsanevi rol yapma oyunu serisinin son oyunun en mükemmel sürümü. Definitive Edition çok beğenilen Dragon Quest on birin orijinal halindeki tüm içeriğin yanı sıra karakterlere özel ekstra senaryoları, ekstra senaryolar varmış. Müzikler orijinal ve büyük orkestra haliyle oynama seçeneğini iki D üç D. Bu oyunun en güzel özelliklerinden biri bu arkadaşlar. iki D ve üç D grafik modları arasında geçiş yapma özelliği var. Bütün oyun için geçerli değil. Yanlış değilsem bu bir kısmı için. Ama gerçekten çok değişik bir duygu bu iki D üç D grafikler arasında geçiş yapma özelliği. Oyunda ayrıca Japonca seslendirme seçeneği de var. Daha fazlası var diyor. Onu ele geçirmeye and içmiş bir dünyada yaşayan seçilmiş kişi Luminary rolünde destansı bir maceraya atıl. Luminary ve sadık yoldaşlarından oluşan, zaten bu Japon rol yapma oyunlarını hepiniz bilirsiniz. Ekip halinde oynarsınız. Luminary'nin bu sadık yoldaşlarından oluşan benzersiz ekibiyle peşlerine düşen serserilerden kurtulmak ve Erdrea Dünyasını kaosa sürüklemek isteyenlerin korkunç planlarını alt üst etmek için birlikte çalışıyor. Kaçırılmaması gereken bu macerada Dragon Quest'in devasa dünyasını keşfet ve içindeki gücü harekete geçir. Güzel bir oyun. Seriyle ilgili aslında şöyle örnek verelim. Oyun on birinci oyun, Dragon Quest'in on birinci oyunu ama o kadar fazla spin-off oyunu çıktı ki genellikle bu oyunların çoğu da zaten e, oynayan, takip eden, J R P G'leri seven arkadaşlar gayet iyi bilirler. Onların da bildiği bir konu. Genellikle Nintendo konsollarına çıktı. Yani gerçekten orada muazzam bir kitlesi var Dragon Quest serisinin. PlayStation bir döneminde de PlayStation'a gelen Dragon Quest oyunları var. Oyun ilk çıktığı dönemden beri hala Enix'te. Enix o zamanlar Square miydi değil miydi tam hatırlamıyorum. Bir Square Enix oldu, bir Square oldu. Ama hala isim hakları aynı ekipte, aynı adamlarda. Yalnız orijinal oyunun müziklerini yapan kişinin ben öldüğünü biliyorum. Ne diyelim artık, adamcağızın toprağı bol olsun. Evet, artık oyunumuza da geçelim arkadaşlar. Fazla uzatmayalım. Oyunu oyna diyoruz. İnanın ben de ilk defa açıyorum bu oyunu. Gerçi demosuna sanki PlayStation dört zamanında bakmıştım ben. Bunun bir demosu vardı. Adamlar ne güzel Plus'a da eklemiş oldular bu oyunu. Çok iyi oldu. Çok da güzel, iyi oldu. Save datamız yaratılmış. Evet. Ya okumaya gerek var mı? Şu giriş videosuna bir bakalım. Sesini de ben birazcık kısayım. Benim monitördeki ses mikrofonuma gelmesin. Aslında böyle durumlarda bu slime'lar da meşhurdur. Dragon Quest'in alameti farikalarından biridir slime'lar. Onu da söyleyelim bilmeyen arkadaşlara. Alameti farika nedir diye sorarsanız arkadaşlar artık bakacaksınız internete, Google'a. Ya dünyası çok tatlı ya. Harika. Zaten şu grafiklerden falan nasıl kendini belli ediyor oyun görüyorsunuz. Bu da tabii yöneteceğimiz kahramanımız. Yuji Horii. Dedim ya, oyunun ilk yaratıcıları, oyunu ilk yapan kişiler hala çalışmaya devam ediyorlar. İsim hakları da aynı kişilerde arkadaşlar. Bu oyunla ilgili en enteresan bilgilerden biridir. İşte dediğim gibi ilk oyundan beri müzikleri yapan kişinin ölümü dışında ekibin üst tepe noktasında bir değişiklik yok.
Söylemeye gerek yok herhalde. Açık dünya bir rol yapma oyunu, Japon rol yapma oyunu. Fantastik düşmanlar, fantastik canavarlar. Bunda yalnız işte Final Fantasy'lerde mesela yaşadığınız dünyayı kurtarırsınız. Dragon Quest'lerde ülkenizi kurtarırsınız. Böyle bir ince ayrım var onlar arasında. Ülkenizi kurtaran kahramanlarsınız. Gerçi müzikleri falan da güzel ya. Hokuto Okamoto. Abi şu ağaç teması da var ya, bayılırım ya. Ama tabii niye Dragon Quest diyorlar? Oynadığınız zaman öğreneceksiniz. Dragon Quest'lerin niçin isminin başında Dragon var? Tabii malumunuz, tahmin ediyorsunuz. Ama nasıl var olduğunu öğrenebilmeniz için tabii bu güzel oyunu oynamanız lazım. Ya ne güzel adamlar Definitive Edition'ı da vermişler. Evet, oyunumuza başlayalım bakalım. Yeni bir adventure kaydı başlatıyorlar. Evet, seçiyoruz. Biz ne olacağız tabii ki? Oldie olacağız ya. Her zamanki gibi Oldie. And I'm very happy. Şimdi bak üç D modu var, bir de iki D modu var. Size bahsetmiştim. Ya çok tatlı. Hangisiyle başlamak istiyorsunuz? Ya üç D moduyla başlayalım. iki D modu şu. Ya ta o eski zamanlardaki N E S'lerdeki Dragon Quest'lerde böyleydi. Slime'lar zaten orada da vardı. Dragon Quest serisinin dediğimiz gibi alameti farikası. Biz üç D moduyla başlayalım. Oyun içinde de geçiş yapılabiliyor diye biliyorum. Burada tabii biz Japonca seslendirme istiyoruz. Ya şu inverted kameraya da var ya, deli olduğum kadar hiçbir şeye deli olmam. Normalde kalsın abi böyle. Evet, parlaklıkla uğraşmıyoruz. Onu da kabul edelim. Şu ayarları hızlı bir şekilde geçelim. Kaydımız yaratıldı. Ve hikayemiz başlıyor arkadaşlar. Abi şu giriş var ya, ya çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlı. Ni no Kuni'nin de o gittiğimiz ilk kasaba vardı ya. Ding Dang Dong Dell. Orası da böyle tatlı görünüyordu ama bence buradaki kasaba, şehir artık neresiyse çok daha tatlı görünüyor. Karakterler falan filan, modeller. Ya on numara ya. Evet.
Aha. Ne oluyor lan? Millet ne güzel eğleniyordu. Yalnız şu kız da çok tatlıydı ha. Gözlerden kaçmıyor. Şimdi bu yağmur hiç hayra alamet değil. Alamet farika diyoruz ya. Ne yağmuru bu? Felaket yağmuru mu? O karakterler de çok karikatürize. Ama yakışıyor ya böyle oyunlara. Bu çocuk. O mu? Evet, işareti de varmış. Hata yapmış olamayız. Sesi biraz daha kısalım. Çocukta bu işareti ne lan? Saçı mı? Aa, bu eleman da ışığa bakmış, çocuk için gelmiş. Ne bu? Kötü slime mı, iyi slime mı? Koruyucu slime de olabilir. Suikastçı slime de olabilir. Oo. Ya bu var ya, birçok oyunda kullanılan bir tema. Hani Hazreti Musa'nın göle, ırmağa bırakılması meselesi var ya. Bu Yahudilerde anlatılır. Gerçi bizim dinimizde de e, anlatılan, Hristiyanlıkta da bu işlenen bir tema. Bu oyunun da hemen başında bakalım çocuğu nereye bırakacaklar? Göle mi bırakacak, suya mı bırakacak, ırmağa mı bırakacak? O çocuk biz mi olacağız, kim olacak? Bayağı da yağmur var ha. Kışta geldi abi, günler kısaldı. Erkenden hava kararıyor. E ne oldu? Ne oldu aga? Aynen suya bıraktılar. Ya çok tatlı grafikler ha. Aa. Abi bu dayı da var ya. Bizim köylerde pos bıyıklı dayılar olur ya. <laughs> Aynı onlar gibi ya. Aha dayı buldu. Tabii bizim o çocuk olduğumuzu kimse bilmiyor. Müjde edilen çocuk muyuz biz? Lanetli çocuk muyuz? Neyiz biz? İşaretlerin gösterdiği çocuk. Zavallı şey. Yalnız amca da bir Kayserili tipi var değil mi? Niğdeli mi Kayserili mi artık? Bıyıklar mıyıklar on numara ya. Yalnız kaşlar daha fena.
Evet. Abi ağaç da yukarıda. Ulan nasıl bir ağaç arkadaş ya. Ama hastayım ha. Şu ağaç muhabbetine. Birkaç yıl sonra. Birkaç yıl dedi herhalde, aradan bir yirmi yıla yakın bir zaman geçmiş. Çünkü bizim eleman bu eleman işte. Çocuk kocaman delikanlı olmuş. Lan ağaç havaya kalkmış ya. <laughs> Havada duruyor. Köklerinden ayrılmış artık. Ama hikayeyle ilgili muhakkak bir muhabbeti var onun. Onun açıklamasını da öğreneceğiz oynarken. Evet. Teşekkür ettik ve kıza verdik.
大 切な儀 式の前にスカーフが風に飛ばされちゃうなんて、私ってばほんとドジだよね。
Bak başörtüsü. Büyük bir se- seremoni varmış artık. Kutlama ne kutlamasıysa. Ondan önce
ついにあの岩を登る日が来たわ。
sonunda büyük bir gün.
あんな高い場所、私に登れるかな。
Bak buraya tırmanacağımıza inanamıyorum diyor.
ん？
Evet. Bu arada oyun orijinalinde PlayStation dört oyunu, yani sekizinci nesle çıktı.
私たちを案内してくれるみたい。さあ、行こう。
Xbox'a da geldi bu oyun, bilgisayara da geldi. Eğer yani sadece PlayStation değil de başka platformlarda da oynamayı düşünürüm diye aklınıza sorular geliyorsa hangi platformlarda oynayabileceğiniz konusunda, hani bunu oynayabiliyorsunuz dediğim platformlarda. Yanlış değilsem Nintendo Switch'e de çıktı bu oyun. Bence çıktı. Nintendo Switch'e de çıktı. Evet. <clears throat> Evet, bizi bekliyormuş. Başkanla annemiz. Evet, onları bekletme diyor. Tamam, hemen gidiyoruz. Hemen hemen. Haritayı aç diyor. Kareyle böyle açıyorsun. Cobblestone, Cobblestone Tor. Neresi orası? Gidelim bakalım. Abi şu çocukları ben taş zannettim ya. Dedim bunlar ne biçim taş ya. Bak bir sağda bir solda var. Çok ufaklar. Evet, bu annemiz. Tombik annemiz. Bu da başkan. Abi yalnız var ya. Mekan nasıl bir bakın şöyle. Çok tatlı ya. Böyle fantastik şeyler. Bu da iki. Bu dayı da köyün imamı işte. Ruhlar bizi izliyormuş.
Güven içinde dönmemiz için dua ediyormuş.
小さい頃からこん なにいい子。
Geçelim şu muhabbetleri hızlı bir şekilde. Oyunun bir dövüş mekaniklerine falan bakarız.
でもあなた と生まれた日が一緒だったのが、それじゃあ行きましょう。
Hikayenin girişi, senaryo nasıl şekillenecek ona da bakarız. Zaten tahmin ediyorum biraz keseceğiz bazı kısımları, fazla da uzatmamak lazım. Meşhur slime'larımız da geliyor. Şu ilk mücadeleyi bir yaparız.
こっちに来るわ。
İlerleyen kısımlarda artık atlaya atlaya gideriz. Sizler de görürsünüz. Birazcık da hikayenin ilerleyişini size göstermek istiyorum. Sadece biz varız zaten burada. Fight diyoruz. Atak, daha büyüler açık değil. Kendini savunma. Itemların içinde ne var? Sadece üzerimizdeki eşyalar var. Yetenekler ayrı, bak büyüler ayrı. Atak diyoruz. Hangisine saldıracaksanız o slime'ı seçiyorsunuz. En öndekini seçelim ya. Vurduk. Altı gitti. Aa, köpek de bizden. Yalnız köpeği biz kontrol edemiyoruz. O kendisi yapıyor hamlesini. Onlara da muhtemelen biz dövüş esnasında nasıl davranmaları gerektiğini söylüyoruzdur. Yani işte sport oyna. Ondan sonra ne bileyim şuna saldıralım. İşte istediğin düşmana saldır veya işte savunmada kal, büyü yap. Bu tarz seçenekler illaki vardır. Bir girelim bakalım mağaranın içine. Dediğim gibi ben bunu PlayStation dörtte demosuna bakmıştım. Bu ilk kısımları oynuyorduk. Ama o kadar zaman oldu ki unuttum işte. O kadar çok oyun oynayınca tabii insan aklında kalmıyor böyle şeyler. Yalnız PlayStation dört oyunu olmasına rağmen grafikler falan bayağı tatlı ya. Tahmin ediyorum buna dört K güncellemesi falan gelmemiş. bin seksen p gibi görünüyor bu grafikler. Ya devam etmeye gerek var mı oraya? Ben şuraya bakmak istiyorum. Bir bakalım. Bir yere mi gidiyor? Muhtemelen arka kısma gideceğiz de. Burada aynen bak burada bir şey var. Ne bu abi? Medicinal Herb. İşte ilaç yapabileceğimiz bir eşya. Ve şu kamera açıları ya şuraları işte transparan yapın kardeşim ya. Uğraştırmayın bizi. Vallahi ben bunun düşman olduğunu anlayamadım ha. Orada duran bir çocuk gibi bir şey zannettim ya. Taktik yok bir şey. Fight. Şimdi var ya büyüyü nasıl kullanacağımız aynen bak. Fireball'muş lan ada bak ya. Freeze, freeze. Oradan dedim ben bu kesin dondurma büyüsüdür. Dondurma büyüsü derken atıyorsun abi büyüyü, bir külah dondurma çıkıyor. Değil tabii böyle. Rakibi donduruyorsun. Külah dondurma çıkmıyor. Ama bak bu fireball çıktı. Enteresan. Vallahi enteresan. Şuna, şuna yapalım.
Oo güzel. on iki. Bak biz beş altı vuruyoruz. Yalnız bak herhalde dört bizim Magic Point'imiz vardı. Bu iki harcıyor. Şimdi bunu da kullandık mı bitecek. Aynen. Tabi level atladıkça falan bunlar yükselir bu Magic Point miktarımız. Hit Point miktarımız, H P, M P. Bunlar artacak. Lamb's Wool. Kuzu yünü çıktı lan. Orada yazıyormuş. Onları okumak gerekiyor. Şimdi abi bak burada bir tane giriş var. Şurada da var. Köpek oraya gidiyor. O zaman burada bir şeyler var mıdır? Abi bu ne? Bakalım bak şurada iki tane pot var. Artık bu potların içinden ne çıkacak? Bunu almadı. Ha. Alıyor, kırıyor. Bak bundan altın çıktı. Suya girme yok. Kaynak suyu. Evet. Abi. Yani yapa yapa kayanın üzerine şunu mu yaptınız ya? Fare resmi mi çizdiniz ya? Allah belanızı vermesin. Bu ne lan? Evet. Maden de buluyoruz böyle, bakır madeni. Bunun iki canı gitti. Bunlar needlers'mış. Tabii ellerinde iğne var abi. Hiç dikkat etmeden oynayınca böyle oluyor. Bak iğneyi batırdı bize. Bu arada dövüşte hasar aldığınız zaman veya işte büyü yapıp Magic Point'inizi kullandığınız zaman o geri gelmiyor dedim. Kız bizim Magic Point'imizi doldurdu. O zaman kullanırım abi ben bunu. Rahat bir şekilde. Aynen. Needler'lar gitti. İğneci bunlar. Vardı zaten bunlarda bir hemşire kılığı falan ya. Bak buraya ne güzel çizmişler ya. Öbür tarafa Mickey Mouse'u yapmışlar abi. Ayıp ya. Şimdi bizim buraya gelip burayı keşfediyor oluşumuz aslında yaşımızın getirdiği bir sınav. Artık ergenlikten adamlığa adım atışımızın sınavı mı? Muhtemelen öyle. İlerleyelim bakalım biraz daha.
Kız yalnız güzel destekliyor abi bizi. Bak kırk experience point aldık. yirmi ikide altın. Level atladık. Şu bizim e, statlarımız nasıl artıyor abi? İşte iki maksimum hit point'imiz, dört magic point'imiz arttı. Şimdi merak ettiğim şey şu. Hangisini çok kullanıyorsak o mu artıyor? Yoksa her levelde belirlenen miktar kadar kendisi mi artıyor? Bunu oynadıkça görürüz. Bakmak lazım. Şimdi bazı oyunlarda kullandığınız özellikler artar. Bazı oyunlarda siz de artırsınız. Bazı oyunlarda işte önceden belirlenen miktar kadar artar. Ya şu clipping var ya, ayağımız mesela yerin içine batıyor. Yanlış değilsem bu oyun Unreal Engine'la yapıldı. Emin değilim tabi. Bakmak lazım. Aklımda öyle kalmış. Bunu Unreal Engine dört ile yaptılar. Evet, çıkalım. Mıttık zıttık muhabbetler. Muhtemelen tabi bizim kahramanımız da bu yönettiğimiz karakter ilk defa bu gücünü gördü. İşaret dedikleri çocuk doğduğunda bahsettikleri işarette bu olsa gerek.
この音は一体。
Evet. Bak diyor elindeki işaret. Ne abi bu? Geçti mi?
あら、消 えちゃったわね。
Dövme gibi oldu. Durdu diyor.
何だったのかしら。
Neyse bunun için daha sonra endişeleniriz.
いっぱい助けてもらったわね。
Yine kurtarın.
やっぱりあなたが一緒だと、私心 強 いわ。
Ya cidden ha, oyun başladığından beri kaç defa kurtardık şu kızın hayatını ya. Sen olmazsan ne yaparım diyor.
さあ、早いとこお祈り を済 ませましょう。
Bu kız bize asılıyor ha. Hadi seremoniyi bitirelim.
我ら意志の民、大地の精霊と共にあり、
Evet. Mütevazi Cobblestone halkı. Diyarın büyük ruhunun kalbi ve evi.
ロトゼタシアの
Şimdi Japon rol yapma oyunlarında oyuncuların, sabırsız oyuncuların dayanamayıp bıraktığı böyle bir an var. Böyle birkaç saat oynarlar. üç saat, dört saat. Ya bu oyunda da ne varmış?
このしき たりを考えた人、
Tamam, böyle kaldırır atarlar. Ama genel olarak bu tarz Japon rol yapma oyunlarında abi oyunun yirminci saatinde, otuzuncu, kırkıncı saatinde ya ben Persona oynuyordum. yüzüncü saatinde yeni bir özellik açıldı ya. yüzüncü saat, yani yüz saat olmuş. Ben oynuyorum. yüz altmış saatten fazla oynadım oyunu. Ya yeni bir özellik açıldı ya. İnsan hayret ediyor ya. Hani genelde bu tür özellikler oyun birazcık böyle oynadıktan sonra, yani sen sekiz saatte on saatte bir oyunu bitiriyorsun, macera oyununu. Bazı oyunlar öyle biliyorsun. İşte Call of Duty'nin mesela senaryo kısmını oynuyorsun. beş saatte bitiyor, sekiz saatte bitiyor. Oynayışına bağlı biraz da. Ha şimdi J R P G'lere geçiyorsun abi. Adam sana on saat tutorial koymuş. Sen oynuyorsun ama oyunu. Aslında oynadığın kısım bir tutorial.
Şimdi sabırsız oyuncular için J R P G'leri ben pek tavsiye etmiyorum.
そ れじゃあ、の言うこと、お姉 ちゃんに教え てもらっちゃう？
Ama işte bir oyuna başlayıp onun böyle epik hikayesi olur. Ondan sonra çocuksu bir tarafı olur, bir masumiyeti olur. Böyle fantastik olur. Böyle şeyleri seviyorsanız sıra tabanlı oyunları. Ben sıra tabanlı oyunları seviyorum. Birazcık artık kendi kişiliğimizle mi alakalı, zevkimizle mi alakalı? Yoksa yaş ilerledi işte fazla aksiyona mı girmek istemiyoruz? Bilemiyorum. Şimdi herkes konularda farklı düşünüyor olabilir. Ama işte sıra tabanlı oyunlar bana daha böyle bir hoş geliyor. Ne yapacağını düşünüyorsun. Yapıyorsun. Yani böyle satranç gibi düşün. Satranç gibi sırayla hamleni yapıyorsun. Yani akıl ve mantık istiyor birazcık. Planlama yapman gerekiyor. Bir taraftan da işte karakter gelişimi olayı var. Şimdi orada gördük karakterimizin işte statları artıyor. Oyun arttırıyor. Bunları biz değiştiremiyoruz ama karakterimizin özelliklerini genelde bu oyunlarda öyle olur. Üzerimize giydiğimiz kıyafetlerle. İşte mesela iki kıyafet vardır. O kıyafetlerden bir tanesini giydiğin zaman senin savunma gücün artıyordur. Diğerini giydiğin zaman işte büyü ataklarına artı iki veriyordur gibi atıyorum yani. Daha spesifik özellikler de kazandırıyor olabilir. Siz bu giyeceğiniz eşyalar arasında seçim yaparak aslında role play yapıyorsunuz. Yani o artık oyunun birazcık da kendisine bağlı. Şimdi mücadele kısmında fazla bir şey de gösteremedim ama videonun da konsepti çerçevesinde fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bu bir J R P G oyunu. Çok zaman istiyor bunlar. Yani minimum bir kırk elli saati vardır. Muhtemelen altmış saatinde üzerinde bu oyunun hikaye kısmı. Karakter gelişimi, grind dedikleri. Grind aslında öğütmek demek İngilizce. Yani öğütüyor oyuncuyu oyun böyle grind yapa yapa sağda solda düşman öldür öldüre işte yeni eşyalar kazanıyorsunuz. Karakterinize level atlatıyorsunuz. Kuşatıyorsunuz onu. Level atlayınca işte statlar artıyor. Düşmanlar zayıflıyor falan. Bunlar genellikle Japon rol yapma oyunlarında karşımıza çıkan, kimisi için engel bunlar. Kimisi bu tarz şeyleri seviyor. Ben seviyorum. Hani sevdiğim böyle fantastik, masalsı bir ortamda böyle karakterleri yönetmek hoşuma gidiyor. Lan zaten hayatımızın her tarafı gerçek. Gerçekçilikten bıktık biz. Bu yaşa kadar her şeyi gerçek yaşa yaşa yaşa. Gerçekler artık bizi bunaltıyor. Birazcık böyle fantastik masalsı diyarlara insanlar gitmek istiyor. Kısa bir süreliğine de olsa sorunlarımızdan, gerçek dünyanın sıkıntılarından uzaklaşmak istiyoruz. Belki de bu rol yapma oyunlarını seven insanların bu, bu tarz J R P G, fantastik masalsı e, mekanların, hikayelerin Böyle karakterlerin olduğu oyunları seven insanların belki de maksadı budur. Hani bilmiyorum, ben muhtemelen bundan dolayı bu tarz oyunları seviyorum. Ha kendimi bildim bileli de oyun oynayan bir insan olarak hep bu tarz oyunlara ilgi duydum. Bunun da etkisi vardır. Ha doksanlı yıllardan beri hep bu J R P G'ler hayatımızın içinde. Yani ben PlayStation birden olmuş işte PlayStation beş, her biri altı yedi sene sürüyor. Hesabınızı yapın arkadaşlar. Yıllardır oynuyor oynuyor J R P G'leri. Yani artık çıkamıyoruz, kurtulamıyoruz. Hazır bunu da Plus'ta vermişler işte. Oturun oynayın, tavsiye ederim. Diğer tarafta da bakın Persona beş Royal var. Game Pass oyuncuları için. Aslında J R P G olarak ben incelemede yaptığım için Persona beş Royal'e, onun için bir haftanın beleşi yapmayı uygun görmedim. Ama bu videoda da söylemiş olalım. Yani iki tane oyun duyurmuş oluyoruz. Plus üyeleri otursunlar, Dragon Quest on bir oynasınlar. Game Pass sahipleri de Persona beş Royal'e bakabilirler. O çok güzel bir oyun, harika bir oyun. Bu onun kalibresinde değil ama bu da çok güzel bir oyun. Hikayesi sonradan çok açılır bu oyunun. Onu çok iyi biliyorum. Bayağı sizi şaşırtacak mekanikler görürsünüz bu oyunda. Tavsiye ediyoruz, oynayın. <laughs> Zaten abone olurken parayı vermişsiniz arkadaşlar. Ekstra bir para da vermeyeceksiniz bunu oynamak için. İndirin, keyfinize bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.